Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar sizlere Litecoin A D S Pay uygulamasından bahsetmiştim. Şu anda arkadaşlar sistemin kırk dokuzuncu günündeyiz ve sistem üzerindeki arkadaşlar kazancımızı biz gün gün çekiyorduk. Şu anda arkadaşlar Litecoin adresimi yazarak ben sisteme giriş yapacağım. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar daha önceki videolarımda bakın burada madencilik paketleri aldık. Kapasitemizi yükselttik arkadaşlar. Günlük bonusları sizlere anlattım. Fakat sistemin arkadaşlar kazanç mantığı buradaki madencilik planları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar madencilik planları birden burada altıya kadar çıkıyor. Öncelikle arkadaşlar sistemin yatırım şartı var. Şu şekilde var arkadaşlar. Haberler kısmına girdiğimiz zaman bakın minimum kapasite diyor. yedi nokta bir Litecoin. Arkadaşlar kapasite kısmınızı yükseltmeniz için burada arkadaşlar reklam izleyebiliyorsunuz. Günlük bonus toplayabiliyorsunuz. Litecoin kazanıyorsunuz arkadaşlar. Devamında burada aldığınız her paket gördüğünüz gibi toplam profit kısmı sıfır nokta otuz bir, sıfır nokta seksen iki. Bu direkt sizin arkadaşlar kapasitenize ekleniyor. Yani sıfır nokta yirmi beşe aldığınız paket sıfır nokta seksen iki kapasitenize eklenmiş oluyor. Yani hızlı bir şekilde kapasitenizi yükselterek buradan kazanç sağlayabiliyorsunuz. Şu anda arkadaşlar bir çekim isteği gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi sıfır nokta on dört bir çekim isteğini burada onaylayacağım arkadaşlar. Çekimin gelme hızını vesaire sizlere burada göstermiş olayım. Öncelikle arkadaşlar şu anda benim sıfır nokta on dört Litecoin'im var. Bakın arkadaşlar Withdraw butonuna basıyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabıma ödenmesi anlık olacaktır. Dediğim gibi yatırım ve çekimler tamamen otomatik onaylanıyor. Gördüğünüz gibi sol üst kısımda arkadaşlar burada bir ibare dönüyor. Ekranı kapatmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Bu süreçte cüzdana giriş yaptığınız, bakın sisteme giriş yaptığınız Litecoin cüzdan numarasına ödeniyor. Burası önemli arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi transfer işlemi başarıyla gerçekleşti. Bakın para çekme talebiniz başarıyla iletildi diyor. Devamında arkadaşlar finansım kısmına giriyorum. Burada gördüğünüz gibi sıfır nokta on dört az önce çektik. T X kimliğini kontrol sağladığımız zaman arkadaşlar burada çekimimi görebileceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın bu benim sisteme giriş yaptığım cüzdan numarası. Şimdi arkadaşlar bakın bunu buradan kopyaladık. sıfır nokta yüz kırk yedi. Gördüğünüz gibi çekim isteği buradan göndermiştik. Sistemden çıkış yapıyorum arkadaşlar. Tekrardan sisteme burada başladığım zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar kapasite kısmım bir kısmı azaldı çünkü çekim isteği gönderdim. Fakat benim bakiyemden de arkadaşlar Litecoin miktarı azaldı. Arkadaşlar çektiğiniz miktar dediğim gibi buradaki madencilik kazancınıza göre değişiyor. Bakın burada madencilik iki aldığınız zaman günlük sıfır nokta sıfır sıfır elli sekiz Litecoin kazandırıyor. Toplam karı sıfır nokta seksen iki, yani bunun fiyatı sıfır nokta yirmi beş. sıfır nokta yirmi beşe aldığınız bir paket gördüğünüz gibi arkadaşlar toplamda sıfır nokta seksen iki kazandırıyor. Aynı zamanda arkadaşlar sistemin en güzel yanı günlük ücretsiz bonusun olması. Yani arkadaşlar sisteme giriş yaparak günlük ücretsiz bonuslardan yararlanabilirsiniz. Her gün sisteme giriş yapıyorsunuz ve buradan arkadaşlar bonus talep et butonuna basmanız yeterli oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bonusumuz hesabımıza yüklendi ve toplam bonus miktarım sıfır nokta sıfır altı Litecoin olduğunu burada görebiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar bonusunuzu biriktirebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada finansım kısmından yatırımlarınızı, çekimlerinizi kontrol sağlayabiliyorsunuz. Şu anda arkadaşlar yönlendirmeler linkimi, referans linkimi sizlere yorumlar kısmında bırakacağım. Bakın sisteme arkadaşlar Te, e, I B A N numarasını yazan var. I B A N numaranızı arkadaşlar yazmayın. Sadece sisteme giriş yaptığınız, bakın sisteme arkadaşlar çekim yapmak için bakın bu adres çekim adresiniz sizin giriş yaptığınız cüzdan adresi oluyor. Bu arkadaşlar bu adresle girmiş, e, giriş yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi Litecoin miktarım an be an artıyor. Aynı zamanda arkadaşlar burada P T G kazan özelliği sayesinde sistem üzerinde arkadaşlar belli başlı reklamları izlediğimiz zaman bize ekstra kazançlar sağlatıyor. Bakın arkadaşlar burada reklama tıkladığınızda on saniyelik bir sayaç sayıyor. Sayacı beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Devamında reklam ödülünüz hesabınıza yükleniyor arkadaşlar. Dediğim gibi gün içerisinde reklamları izleyerek ekstra Litecoin kazanıyorsunuz. Şu anda arkadaşlar benim kapasitem kısmı dokuz nokta elli dört Litecoin olduğunu zaten görebiliyorsunuz. Bunu arkadaşlar ben gün gün artırmaya çalışıyorum. Aynı zamanda bonus ve P T G kazan kısmını sizlere gösterdim. Şimdi arkadaşlar ödül kısmına girecek olursak bakın arkadaşlar hoş geldin bonusu sıfır nokta bir Litecoin. Projemize hoş geldiniz. Yeni üye için arkadaşlar herkese sıfır nokta bir Litecoin ödül veriliyor. Facebook, Twitter, V K ve Telegram üzerinden paylaşım yaptığınız zaman sıfır nokta bir Litecoin ödül alıyorsunuz. Monitör ve blog incelemesi. Bakın arkadaşlar monitör ve blog incelemesi de yaptığınızda sıfır nokta on beş Litecoin hesabınıza ödenmiş oluyor. Devamında arkadaşlar biz video incelemesi yapıyoruz ve her video incelemesinde arkadaşlar sıfır nokta iki Litecoin hesabımıza ödeniyor. Bizim arkadaşlar videolarımızın tamamı şartlara uyduğu için bu miktarı direkt alabiliyoruz. Fakat videonun geçerli olan miktar sıfır nokta sıfır bir sıfır nokta on beş arasında bir ödül veriyorlar. Fakat arkadaşlar burada önemli olan kısmı dediğim gibi sistemin madencilik kısmı. Bu madencilik kısmı arkadaşlar bize ekstra kazançlar sağlatıyor. Bakın birden altıya kadar madencilik paketleri gidiyor ve bu madencilik paketleri arkadaşlar bizlere ekstra Litecoin kazandırıyor. Örnek olarak madencilik üç ve altı arasında kazanç farkı var. Her paket arkadaşlar üst paket daha da fazla Litecoin kazandırıyor. Dediğim gibi linkleri yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Aktif şekilde kullandığımız uygulama ve projeleri arkadaşlar sizlere kanalda paylaşıyoruz. Herhangi bir sıkıntı, şikayet durumunda Telegram üzerinden mutlaka bildirin. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.